Ekmer altındayız arkadaşlar. Ali İsmail Çetin kardeşler serasında. Arkadaşlar burada çok enteresan bir durum söz konusu. Bu gördüğünüz örümcek yuvaları bizim kırmızı örümceklerde kullandığımız avcı kırmızı örümcek böcekleri. Onunla beslenen kırmızı örümcekler arkadaşlar. Bu ağlarla yapraktan yaprağa atlar. Ama burada biraz önce onu da avlayan bir örümcek gördük arkadaşlar. Burada tam da gösteremiyorum. Evet. Yani ava giderken avlandı arkadaşlar. Onu tamamıyla aldı. Göründüğü gibi çok yakından olsa belki görünürdü. Şu an saklıyor, resmen altına aldı. Ağın üzerinde de kırmızı örümceğin hareketini de görebiliyoruz. Faydalı kırmızı örümcek diyelim artık. Evet, bahçemizde dolaşmaya, seramızda dolaşmaya devam ediyoruz. Toprak hazırlıkları yapıldı. Taban gübreleri ve çiftlik gübremiz, davar gübremiz atıldı arkadaşlar. Kazıldı. Arkasından da rutin gübrelerimize devam ediyoruz bahçemizde, seramızda. Arkadaşlar bu seramız tek naylon olan bir sera. Yani üzerinde çatısında naylon tek. En çok yaşadığımız sıkıntı böyle geçiş dönemlerinde ani düşen sıcaklıklarda ve ani yükselen sıcaklıklarda böyle yapraklarda yanmalar oluyor. Soğuk dönemlerde daha çabuk etkilenmeler oluyor. Bu sadece bu bahçemiz için geçerli değil arkadaşlar. Tüm muz bahçelerimizde gölgelemeye çok dikkat etmemiz gerekecek arkadaşlar. Zamanı da geldi. Önümüzde birkaç gün yağış var kısmi. Onun arkasından arkadaşlar mutlaka ve mutlaka gölge toz atmamız gerekiyor. Yoksa arkadaşlar bu şekilde yanmalara sebep olabilir güneş. En az don kadar, don zararı kadar arkadaşlar. Göründüğü gibi şu an içindeyiz. Ara ara çıkan güneş bile bizi ciddi bir şekilde etkiliyor arkadaşlar. Bu bitkileri çok çok daha fazla etkiliyor. Bizim karşımıza Mayıs içerisinde, Mayıs sonunda, Haziran'da Yaprak yığması da dahil küçük dallarla karşı karşıya kalmamıza sebep oluyor arkadaşlar. Bitkilerimizdeki gelişmeleri daha öncelere de zaten paylaştık, paylaşıyoruz. Kendisi yırtıyor, yarıyor arkadaşlar. Burada da var zaten. Güzel bir renk. Kütür çok iyi. Fidanımız bu boyuna göre arkadaşlar gövde genişliği mükemmel durumda. Diğer bitkilerimiz de aynı şekilde çok rahat yarıyor. Bunlar hep söylüyoruz, iyi görüntüler, iyi göstergeler. Evet, çok güzel bir renk. Ve yapraklarımızda, fidanlarımızın yapraklarında bir matlık yok, bir iştah var. Zaten böyle olması için uğraşıyoruz arkadaşlar. Aynı faydalı kırmızı örümcek burada da arkadaşlar, parmağımın ucunda var. Ama tek kötü tarafı burada bu ağların olması ve içinde gezelediğimiz zaman yüzümüzün gözümüzün bu ağlarla dolanmış olması ki hiç de hoş olmuyor bu. Şimdi arkadaşlar bahçemizin geçen sene dikimi yapılmış. Geçen sene Mart'ın içinde dikimi yapılmış bir bölümüne gidiyoruz. Burada artık hasat bitti. Haziran içerisinde, Haziran ortalarında buradan tekrar doğumları alacağız arkadaşlar. Geçen sene Mart ortaları gibi dikim yapılmıştı. Şu an içinde kesime hazır ya da daha doğrusu kalmış bir iki dal dışında bir şey yok arkadaşlar. Fidanlarımız da çok çok iyi durumda arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bahçemizin şu anki pozisyonu bu. Tabii ki ilerleyen dönemlerde sizlerle kalaycı tarım farkıyla ve yeni asistanım <laughs> şöyle <laughs> düşecek, çok normal.
Ama düştüm.
Çünkü ıslak zeminlerde yürüyoruz. Islak zeminde çalışıyoruz arkadaşlar. Ara sıra yaşıyoruz. Ben de defalarca yaşadım bu düşmeleri. Hala da bileğim ağrıyor arkadaşlar ama bu mesleğimizin içinde olan şeyler arkadaşlar.
Yani şöyle sen de milli oldun bizim gibi düşerek.
Evet. Düşe kalka öğreniyoruz.
Hı hı. Bu işler düşe kalka öğreniliyor maalesef. Hala düşmemek için bayağı bir çaba sarf ediyoruz. Bu arada bahçemizin başka bir bölmesine doğru geçiyorum. Size her tarafı göstermek amacımız arkadaşlar. Bahçenin bir yerinin iyi olması bizim için bir şey ifade etmiyor. Bahçenin tamamının en azından %90'ının arkadaşlar iyi olması bizim en büyük amacımız arkadaşlar. Ve göründüğü gibi her taraf aynı arkadaşlar. Biz sera ziyaretlerimize devam edeceğiz. Yer yer bunları da sizinle paylaşacağız arkadaşlar.